Cahit.
Efendim Nazan.
Ya bırak gitme şimdi Yiğit'in yanına. Ya esti esti gürlemedi daha. Bir sabrı taşsın bakalım ne olacak.
Bir sus. Allah aşkına bir sus. Yiğit.
Hiç boşuna kıvranma. Ben Nur'daki izleri de gördüm. Teyzemin gözlerini de.
Bak işlerin nasıl zıvanadan çıktığını görüyorsun. Artık böyle devam edemez. Kendine de o kıza da teyzeme Nur'a bunu yapamazsın.
Evet. Nur'a bunu yapamam. Yarın sabah erkenden gideceğiz. Onu şehre götüreceğim, yeni bir eve. İclal hastaneden çıkıp Mert'e annelik edebilecek duruma gelene kadar Mert de bizimle kalacak. Sonra İclal'in durumu netleşince yeni bir düzen kuracağız.
Ne diyorsun Yiğit sen? Teyzem? Hadi bırak teyzemi İclal. İclal'in sağlığı.
İclal şu anda gelip Mert'i bağrına basabilecek durumda değil. Hem bugün olanlardan sonra, Nur'a yaptıklarımdan sonra buna mecburum. Her şeyi düzeltmeye buradan başlayacağım. Yarın sabah erkenden gideceğiz. Onu şehre götüreceğim, yeni bir eve. İclal'in durumu netleşip eve gelip Mert'e annelik edebilecek duruma gelene kadar da Mert bizimle kalacak.
Olmaz. Ben buna izin veremem. Olmaz. Vermem.
Sakinleştirici, sinirlerinizi yatıştırmak için. Yalnız arka arkaya çok kullanmamaya dikkat edin. Sık aralıklarla kullanırsanız ciddi bir şekilde uyku yapar.
Çay saatini kaçırdın. Küs müyüz? Ama ben alışkın değilim seninle böyle olmaya. Bak tamam. O kıza her ne yaptığımı düşünüyorsan ya da inanıyorsan kabulüm. Ama sırf sen inandığın için.
Sakın teyze. Sakın.
Tamam. Böyle muamele görmek de varmış. Olsun. Ama şunu bil ki bunu sadece anne olduğum için, evlatlarım için, evlatlarımdan ayırmadıklarım için yaptım. Çayını soğutma. İyi geceler.
Az kaldı aşkım. Kavuşacağız. Az kaldı.
Aa, Allah kahretsin ya. Ne oluyor bana ya? Oh, başım. Allah ya. Ne oluyor bana ya? On. Allah kahretsin. Mert gitti mi okula?
Gitti abi.
E niye beni uyandırmıyorsunuz?
Ben uyandıracaktım ama teyzem dinlensin dedi. Geç yatmışsın.
Yazıklar olsun. Bir kere affettim. Bir daha tövbe. Yüzüne bakmam. Yeğenim demem. Yüzüne bakmam bir daha. Babana mahcup etti beni oğlum. Bir değil iki. Yazıklar olsun. Gecenin körlerinde gitmiş. Hem de hasta haliyle iyileşmeyi beklemeden gitmiş.
Anne tamam artık. Sinirlenme, olan olmuş. Gitmiş.
Gitti.
Yaren. Yaren. Nerede o? Ha? Nerede o?
Ne?
Yaren. Yataktan kalkacak hal yoktu. Nereye yolladınız onu?
Gitti işte abi.
Ne demek gitti?
Bilmiyorum abi, gitti işte.
Teyzem nerede?
Hastaneye gitti.
Yaren.
Abi bilmiyorum.
Yaren. Sen benim kardeşimsin. Bunu bana yapma. Beni böyle vurma. Bu oyuna alet olma.
Kendini vuran sensin abi. Kendini de, İclal'i de. Hatta teyzemle Mert'i bile. Günlerdir evimizde olanlara bak sen söyle. Öylesi daha doğru değil mi?